Boyu en çok çalışan kendisi olduğu için notlarını kimseyle paylaşmayan Hulia. Buradayım hocam ya notlarımı alıyorlar Alsınlar çocuğum Okula full makyajlı gelip Önceki gece düğündeydim diyen Ceren burada bakayım Ceren Ceren ee, Şey hocam ben çıkartmıştım ama yani belli Oluyor mu ki hala Oluyor Her Allah'ın günü tuvalete gitmek için izin isteyen kız guru... Hocam Aymin'e ağlıyor da Bir tuvalete gidebilir miyiz Çıkın kızım çıkın her derste arka sırada uyuyan Doğuşcan buradan mı? Aman hocam arkadaş uyuyor. Uyuyor mu? Uyu kardeşim. Peki çocuğum. Tamam. Okul tuvaletinde gizlice sigara içen öğrenci grubu burada mı? Yok hocam onlar tuvalette gizlice sigara içiyordur. Şunu atarım sana çocuğum. Her sınavda zayıf alacağım diye ağlayıp 80'den aşağı not almayan ve arkadaşlarının nefretini kazanan İbrahim burada mı? Buradayım hocam. Çıkışta arkadaşınızı dövebilirsiniz sınıftaki herkesle de dedikodu yapıp herkesi birbirine düşüren Aslı burada mı? <laughs> Buradayım hocam. Kızım siz tuvaletten ne ara döndünüz ya? Dedikodu var dediler geldik. Her seferinde dersin bitmesine 30 saniye varken soru sorup teneffüsün 5 dakikasını yiyen Caner burada bakayım. Buradayım hocam. Hocam bir şey sorabilir miyim? Hayır. 1 liraya aldığını 5 liraya satan kantinci Hanifi burada mı? Selam hocam. İyi dersler çocuklar. Hanife. Buyur hocam. Benim çayımı hemen öğretmenler odasına bırak. Hemen hocam. Kimsenin sevmediği ama herkesin korktuğu okul müdür yardımcısı burada mı bakalım? Ne var çocuğum? <gülüyor> burada. <gülüyor> hocam hoş geldiniz. Biz de tam derse başlıyorduk. E, evet arkadaşlar. Söyleyin bakalım nerede kalmıştık? Bu kadar uzun yoklama yaparsan böyle olur işte. Haklısınız hocam.